Hepiniz hoş geldiniz. UNDAWN'la karşınızdayım. UNDAWN biliyorsunuz on beş Haziran'da Türkçe olarak yayınlanacak. Türkçe olarak gelecek. Bunun daha önce videolarını çekmiştim. Kanalda bulabilirsiniz. Oynanışları, hikayesi, part bir, part iki, part üç olarak çekmiştim. UNDAWN biliyorsunuz açık dünya hayatta kalma oyunu. Zombilerle savaştığınız, arkadaşlarınızla bir araya gelip beraber etkinlikler yaptığınız, arenalara katıldığınız bir oyun. Şu anda ön kayıt aşamasında ön kayıt yaptırabiliyorsunuz oyuna. Ön kayıt yaptırdığınızda da çok güzel ödüller kazanıyorsunuz, ödüller alıyorsunuz. Ayrıyeten kampanyaları var. Dediğim gibi kendinizi geliştirebiliyorsunuz, kendinizi yaratabiliyorsunuz. Açık dünya, büyük bir açık dünyaya sahip bir oyun ve çok güzel geliyor. Dediğim gibi on beş Haziran'da gelecek ve Will Smith'le anlaşmış oyun. Will Smith'le beraber gelecek. Bir etkinlikte belirli bir parçaları topladıktan sonra Will Smith'in kıyafetlerine ve Will Smith'i kazanabiliyorsunuz oyunda. Daha önceki oynadığım Part bir, Part iki videolarını izlerseniz orada zaten Will Smith'in hangi parçaları lazım olduğunu, hangi parçaları topladığınızda Will Smith'in özelliklerini kazandığını, nasıl kazanacağınızı diyeyim daha doğrusu görebilirsiniz. Dediğim gibi on beş Haziran'da Türkçe olarak karşınızda olacak oyun. Ben keyif alarak oynadım. Çok uzun bir süre oynadım hem de. Arkadaşlarınızla grup halinde etkinliklere katılabileceğiniz, arenalara katılabileceğiniz, beraber açık dünyada hayvan avlayabileceğiniz, odun toplayabileceğiniz ve kendi base'inizi kurabileceğiniz bir oyun. Kendi base'inizi de özelleştirebiliyorsunuz. Tıpkı Shimmerland oyunu oynadıysanız, Shimmerland'da nasıl kendi base'inizi geliştiriyorsanız bu oyunda da kendi base'inizi geliştirebiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. Kendinize ait ve kendinize özel bir base yapabiliyorsunuz. Binekler olarak araba var, motor var. E, motor ilk e, etapta size motor verecek. Ondan sonra arabaya geçeceksiniz. Dediğim gibi UNDAWN oyunu Türkçe olarak on beş Haziran'da karşınızda olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı, özellikle de abone olmayı unutmazsanız sevinirim.